Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlere Android'de nasıl üç D animasyonlu intro yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle i N üç D diye bir programımızı Google Play'den indiriyoruz. I N üçte de heh. Arkadaşlar siz inşallah ekran dönmemiştir. Ee, şöyle yapayım. New diyelim, yeni. Ee, intro üç diyelim çünkü benim önceki introlarım da var. Giriyoruz. Böyle gel, böyle bir yer geliyor size. Menüye basalım. Buradan text var. Text'e basıyoruz. Yani isim geldikten sonra e, yazıyoruz buraya. Mesela ne yazalım? Deneme yazalım böyle. Şurada kalınlık var. Gördüğünüz gibi kalınlığı arttırabiliyoruz da e, normal durması iyi. Burada değişik renkler var. En güzel renk yeşil yakışıyor. En iyi yazı tipi de Hamihit B D diye şurada bir text var. Bu. Sonra Add'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Ee, ben neden böyle intro yapıp kullanmıyorum? Bilmiyorum ya. Normal öbür introlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Eskiden bunları seviyordum. Şimdi öbür türlü introlar daha çok hoşuma gidiyor. Buradan select e, kamera diyoruz. Gördüğünüz gibi şu alt köşede, sağ alt köşede bir şey var, kamera. Bu videoda nasıl çıkacağı intronun. Biraz e, kamerayı böyle geri çekiyoruz. Tam böyle sığdırdıktan sonra tekrar select diyoruz. E, text deneme diyoruz. Menüye basıyoruz. Animate diyoruz. Arkadaşlar e, burada aslında biz kendi animasyonlarımızı yapabiliriz. Ama e, nasıl diyeyim, e, çok fazla uğraşıyoruz kendi animasyonlarımızı yaparken. O yüzden burada gördüğünüz gibi var bedava. Bakalım bir bu nasılmış. Bu nasıl? En iyisi bu. Intro bir kan yazıyor bu. Ondan sonra add to scenes diyoruz. Ve play'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi artık ilerliyor. E, kaç saniyelikmiş? Frames'e bakıp öğreniyoruz. dört saniye kısa diyorsanız şurada gördüğünüz gibi add var. E, add'e basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz böyle. Basalım, basalım, basalım. Add'e, add'e basmaktan başka bir şey dokunmuyor. Sadece add'e basıyorsunuz. Diyelim ki altı saniye olsun.
Böyle olsun. Sonra tekrar menüye basıyoruz. Sonra tekrar animate'e tıklıyoruz. Ha, öncelikle bir select e, text denemeye basıyoruz. Sonra menü animate'e basıyoruz. Tekrar e, kanı seçiyoruz. E, neden böyle yaptık? Çünkü bu introların bir şey süresi var yani bu intronun hareket etme, yazının hareket etme şeyinin. O yüzden tekrar basıyoruz ve en başa bir bakalım. Evet. Böyle harika bir şey de eklerseniz üstüne çok iyi olur. Nasıl desem böyle e, arka plan falan. Bakalım arka plan var mı? Ben hiç araştırmadım. Menü e, evet. Bakalım. Evet, galeriden seçebiliyoruz. Ne desek? Şunu seçelim, evet. Bizim profil fotoğrafı. Hata verdi. Niye hata verdi? Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam, geldi, neyse. Tekrar bir en baş alıp play'e basalım, oldu mu? Tamam, böyle oldu. Ben menüye basacağım da dur bir dakika, bir dur. Menü. Tekrar İngiliz bir şey bulacağım. Ee, arka plan lazım. Fotoğraflara gireceğim bu sefer. İyi bir şey yok ki ya. Neyse, siz böyle bir şey indirirsiniz arka plan. Ondan sonra yaparsınız. Diyelim ki her şey bitti. Peki ne yapacağız? Tekrar alttaki menü tuşumuza basıp e, save template diyelim önce bir. Ok. Ondan sonra save'e basalım buradaki sol üst köşedeki home'un yanındaki. Sonra tekrar menüye basıp e, video diyoruz. Ve buradan H D veya Full H D var. H D yaparsanız e, süre daha az olacaktır. D V D'de bence e, önermiyorum. Buradan H D'ye basıp Next'e basıyoruz. Ve bu sıfırdan başlayıp iki yüz kırk üçe kadar yüzde bir, yüzde iki falan diye dolacak. Gördüğünüz gibi iki oldu. iki yüz kırk üçe kadar böyle dolacak. Bu bittikten sonra oka basacaksınız. Ee, bu direkt galeriye zaten gitmiş olacak. Olacak. Bu kadar. İşte bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.